Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi var olan durumu da objektif değerlendirmek zorundayız. Acaba diğer unsurların devleti var mı? Diğer unsurlar bizden çok mu iyi durumdalar? Bunu da gerçekçi. Şimdi Abhazya'nın durumu hepsinden kötü. Abhazya şu anda bağımsız değil. Dünyada tanınan devlet de değil. Türkiye'den bile, ki Abhazya'ya en yakın olması gereken ülke Türkiye. Ne Avrupa tanıyor, ne Türkiye tanıyor, ne de şu anda oraya gemiyle bile, deniz yoluyla bile gidemiyorsunuz. Hava yoluyla giderseniz Rusya'nın onayını almanız lazım. En son Kırımtaş'taki olayını biliyorsun. Şimdi bu böyle. Osetya bağımsız mı vesaire mi değil. Şimdi burada şu var. Bunlar bağımsız değiller. Ama bunlar Hristiyan olmaları hasebiyle Rusya ile farklı bir ilişki geliştirebiliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bağımsız değiller, hiçbir zaman olmayacaklardı. Tam tersine Hristiyan da oldukları için Rusya ile daha da bütünleşecekler bundan sonra. Kim ne derse desin. Süreç bu. Şu anki gidiş bu. Gene beğenelim beğenmeyelim. Kuzey Kafkasya'da en kimlik bilincine sahip, en çok kendi adına hareket eden özerk cumhuriyetler bizim cumhuriyetlerimiz. Karaçay, Çerkez, işte Kabartay, Balkar, Adige Özerk Cumhuriyeti. Neden? Çünkü buralarda her şeye rağmen toplumsal çatışmanın odağında içeride Çerkez hareketi var. Çerkez kimliği var. Diğerlerinde öyle değil. Diğerlerinde öyle değil. Yani bugün Gürcüler de Hristiyandır, Abhazlar da Hristiyandır, Ruslar da Hristiyandır. Anlatabiliyor muyum? Ve biliyorsun din birliğinin de ne kadar önemli olduğunu. O nedenle böyle bir şey söz konusu. Bunlar hiç bağımsız değiller. Hiçbir hakka da sahip değiller. Ama bu ortak dini paydada buluşmanın verdiği bir rahatlık var görünürde. Bu da onların daha özgür olduğu, güçlü olduğu, şey olduğu anlamına gelmez. Daha çabuk işlerinin bittiği anlamına gelir bana göre. Ben olaya böyle bakıyorum. Şimdi gelelim bağımsızlık noktasına gelince. Rusya hiçbirine dediğim gibi şartlar oluşmadan, Rusya bir daha küçülme trendine girmeden bu halkların hiçbirisi bağımsız olamaz. Bir de tek başlarına bağımsız olamaz. Dünya, hele Rusya gibi bir yapının içinde, Karadeniz gibi sıcak denizlere Rusya'nın inme noktasında, sıcak denizin tek yer çıkış Karadeniz. O da Kafkasya'dan çıkacak burada işte. Krasnodar bizim şehrimizdir yani. Neticede Novorossiysk öyle bu bölge. Tuapse öyle, Gelincik öyle, Anapa öyle. Bütün bölge tarihsel topraklarımız. Şimdi dolayısıyla şu anki özerk cumhuriyetlerin sınırları da zaten çok daraltılmış. Buralarda bu nüfusla, şimdi biz sana şöyle bir şey söyleyeyim. Adige'de devlet kurdun Adige Cumhuriyeti.
120 bin Çerkez, 300 bin de Rus. Toplumların, milletlerin kaderini tayin etme hakkı var değil mi orada şeyde? Oylama yapıldı plebissit. Ne sonuç çıkar sana göre? Çerkez devleti olarak kalalım mı? Tam tersi aleyhine döner. Şimdi bak bunlar. Yani bir kere böyle mi? İkincisi, içeride çatışma çıktı. Rusların yapacağı odur. Çatışma çıkartıp müdahale etmek. Ekonomik olarak, nüfus olarak, silah olarak güçlü bir Rus halkının olduğu, özellikle de Kazakları yerleştiriyorlar bizim bölgeye biliyorsun. Kazaklar var. Ondan sonra böyle bir şeyde biz karlı çıkar mıyız? Yok. Yani sana olabilirlikleri söylüyorum. Öyle dıştan bakmak da kolay. Bu nasıl olur? Ancak çok güçlü diasporan olacak. Dışarıdan destek olacak. Uluslararası bir destek olacak. Ondan sonra bölge birlik olacak. Şimdi bunun içinde ne olacak? Biz bu halklarla iletişim halinde olmalıyız ki Hristiyan bile olsalar bizimle birlikte hareket etsinler, edebilsinler. Anlatabiliyor muyum? Bizim Çerkez gençleri boşuna ölmedi Abhazya'da. O kadar aptal değillerdi. Ve onların idealleri vardı. Çerkez de hepsi. Çeçenistan'da boşa ölmediler. Veya Çeçenler Abhazya'da boşa ölmedi. Onlar da biliyordu ki tek başlarına Rusya'nın karşısında bağımsız olmak mümkün değil. Çeçenler olabildi mi? Savaşı kazandı, anlaşma imzaladı. Bir süre sonra bir daha müdahale etti Ruslar. Yani tarihte bir söz vardır diplomaside. Ruslar uymamak için anlaşma yaparlar. Tarih hep böyledir. Yani onun için şimdi biz kendi adımıza şey yapmamalı mıyız diye falan, o nasıl olacak? Türkiye'de biz demokratik haklarımızı alacağız. Anlatabiliyor muyum? Talep ettiğimiz her şey verilecek. Verildikten sonra o zaman Türkiye'de bir Adiye hareketi de ortaya çıkacak sağlıklı. Ama bu Adiye hareketi bir kültürel kimlik hareketi olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani Çerkezlerin varlığını, ana vatanını, tarihini, dilini, kültürünü ve %90'ın Adiye olan Kafkas diasporasında Adiye kimliği bilincini güçlendirecek. Bunun en önemli ayağı da nedir? Televizyondur. Televizyonda Adigece konuşulmaya başladığı zaman ne olacak işte? Asıl Çerkezya yurtseverliği dediğimiz şey kanalı açtırabilmektir. Senin çocukların ana dilini duyabilecek. Senin çocukların ana vatanıyla ilgili haber alabilecek. Senin çocukların kendini orada görecek. Senin çocukların dilin eğitimiyle ilgili programdan yararlanabilecek vesaire. Senin çocukların ben de Türk'üm deme ödlekliğini göstermek zorunda kalmayacak. Kimliğin tescil edilmiş olacak. Anlatabiliyor muyum? Tabular yıkılacak toplumumuzda. Korkular ortadan kalkacak. Bunlar olmadan Adiye olunamaz.
Bunun mücadelesini de ortak vermemiz lazım. O zaman bir Abhaz da Abhaz olacak. Gerçi hepsi, çoğu Abhazlar biliyorsun MHP içinde orada burada Türkçü. Bizimkilerin önemli kısmı da öyle veya ulusalcı hareketler içerisinde. O zaman işte kimliğimiz güçlü olarak ortaya çıkacak. O zaman herkes kendi adına da hareket edecek. Zaten ediyor. Yani dolayısıyla şey bu. Bunun dışında düşündüğümüz zaman bakın bütün bu perspektifleri çizdik. Bunun tarihsel boyutu var, inanç boyutu var, Osmanlı-Rus ilişkileri var bu işlerin içerisinde. Bizim Türkiye'ye geldikten sonra yer aldığımız siyasal Çerkez eliti kimliğini satmıştır ulusalcı Kemalizme. Sadece kültürel kimlik olarak devam etmeyi öngörmüştür. Ve biz bunun acılarını yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum? İşte Çerkez Ethem falan diyoruz. Çerkez Ethem birliklerinde Çerkezce konuşmayı bile yasaklatmıştır. Ulusalcıdır, Türkçüdür. Yani bu nedenle biz Çerkez Ethem'in aklanmasını istiyoruz. Çünkü onun isim, o Türkiye Cumhuriyeti için bir hain değildir. Bu yönden aklanmasını istiyoruz. Çünkü onun üzerinden Çerkezlere de hain damgası vuruluyor. Ama Çerkez tarihinde biz Çerkez Ethem'i hain olarak göreceğiz. Çerkez Ethem Çerkez köylerini basmış, Çerkez beylerini asmış, kendi halkına zulmetmiş bir insandır. Kimin adına? Kemalist Türkiye adına. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için kavramları yerli yerine koymamız, tarihi şey yapmamız, tarihi iyi anlamamız, kavramamız lazım. Dolayısıyla herhalde soruların cevabı olmuştur diye düşünüyorum. Teşekkür.